Son kaydedilen albümünde şu anda 27 fotoğraf var sadece. Hey Siri, photo please. Şimdi tekrar bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Siri'ye sadece sesli bir komut vererek fotoğraf çekmesini veyahut da video çekmesini sağlayabiliriz. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi eğer bir iPhone'unuz varsa sadece sesli bir komutla, Siri'ye verilecek sesli bir komutla bir fotoğraf çekme veyahut da video başlatma işlemini hemen uygulayabilirsiniz. İsterseniz gelin şimdi hep beraber nasıl yapıldığını inceleyelim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda eğer bir iPhone kullanıcısıysanız sesli bir komutla nasıl otomatik olarak fotoğraf çekimini veyahut da video çekimini başlatabilirsiniz onu göstereceğim. Aslına bakarsanız Siri'ye verilecek sesli bir komutla yapabileceklerinizin sınırı çok az. Neredeyse yok gibi. Ama ben bu videoda sizlere hem fotoğraf hem de video çekmek için ne yapılması gerekiyor onu göstereceğim. Eğer siz de biraz incelerseniz kestirmeler sayesinde bunu daha da türetebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi çok uzatmadan hemen nasıl yapıldığını anlatmaya başlayayım. İlk başta iPhone'umuzda kestirmeleri açıyoruz. Kestirmeleri bir yerden yüklemenize gerek yok. Her iPhone'da kestirmeler uygulaması mutlaka ama mutlaka zaten yüklü gelir. Kestirmeler ekranı geldikten sonra sağ üst taraftan artıya tıklayarak yeni bir kestirme ekleyeceğiz. Burada ekleyeceğimiz kestirmede ilk başta işlem ekle kısmında ben fotoğrafı göstereceğim. Yani fotoğrafta nasıl yapıldığını. Buraya fotoğraf yazdığımda zaten fotoğraf çek kısmı gördüğünüz gibi geliyor. Hemen arka kamerayla bir fotoğraf çek komutunu kestirmelerin ilk başına ekledik. Burada daha fazla göstere tıklayarak kamera ön izlemesini gösterip kaldırıyoruz. Daha sonra daha az göstere tekrar tıklayarak alttaki artıya, mavi artıya tekrar tıklıyoruz. Buraya fotoğraflar yazıyoruz. Fotoğraflar geldiğinde gördüğünüz gibi burada çektiğim fotoğrafı ne yapayım aslına bakarsanız onu soruyor size. Fotoğraf albümüne kaydeti seçiyoruz ve fotoğraf girişini son kaydedilen grubuna kaydet şeklinde burada ilerliyoruz. Burayla işimiz bitti mi? Henüz bitmedi. Burada kestirmemize bir isim vermemizi istiyor. Burada verdiğimiz isim çok önemli. Çünkü ben az önce Hey Siri Photo Please dedim. Photo Please dediğimde fotoğraf çekmesinin sebebi buraya Photo Please yazmam. Eğer siz buraya şimdi benim deneyeceğim gibi gülümse yazarsanız bu sefer de Hey Siri gülümse dediğimde fotoğraf çekecektir iPhone'um. Bu yaptığım işlemi aslına bakarsan şu an burada denemek isterdim ama ekran kaydettiğim için mikrofon Siri'yi şu anda benim telefonumda dinlemiyor. Verdiğimiz isim, burada yazan isim, iPhone'da kestirmenin ismi ne yazıyorsa Hey Siri'den sonra bunu söylememiz gerekiyor ki fotoğraf çekimini yapsın. Video için de çok kısa göstereyim. Ayrı bir kestirme yapıyorum bunun için. Yine artıya tıklıyorum. İşlem ekle kısmında az önce fotoğraf çek demiştim. Şimdi video yazacağım. Telefonun alt tarafında gördüğünüz gibi burada video çek çıktı. Arka kamerayla video çek. Bunu ön kamerada yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Burada kalitesini seçebilirsiniz. Orta kalite, düşük kalite ya da yüksek kalite. Kaydı ne zaman başlatayım? Hemen başlat. Ben burada yüksek ve hemen seçiyorum. Şunu değiştirebilirsiniz tabi. Ve yine artı diyerek Yine fotoğraflar diyerek burada fotoğrafları seçeceğiz ve fotoğraf albümüne kaydet seçeneğini ekleyerek video girişini son kaydedilen grubuna kaydet diyeceğiz. Sonraki adımda da video çekme işlemini hangi sesli komutumuzla başlasın onu seçeceğiz ve onu buraya yazacağız. Mesela burada da kayda gir dedim. Bundan sonra ben bu telefonda Hey Siri kayda gir dersem otomatik olarak video çekimini başlatacak. Hey Siri gülümse dersem de otomatik olarak bir fotoğraf çekecek. Çektiği fotoğrafı da en son kaydedilen albümüne atacak. Bir iPhone'da sesli bir komutla, Siri'ye verilecek sesli bir komutla fotoğraf veyahut da video çekimi işte bu kadar basit arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber iPhone'umuzda Siri üzerinden sesli bir komutla fotoğraf veyahut da video çekimini otomatik olarak nasıl yapılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Tekno Hall olarak her zaman güncel ve özgün videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bizlere Tekno Hall YouTube kanalında olduğu gibi teknohall.com web sitemizden de erişebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.